Ay sana ne yani? Bırak onlar ikisi çalışsınlar. Birbirlerine çok da uydular zaten. Takma sen kafana bebişim, tamam mı? Ay bravo. Helal sana. Aferin sana. Helal be. Takma kafana, boş ver. Heh.
Defne. Sohbetini bölüyorum ama bir dakika konuşabilir miyiz?
Ya manyak mısın sen be?
Ha, aynayla konuşan sensin, manyak benim, öyle mi?
Ne sırıtıyorsun acaba otopark sapığı? Ay çekil şuradan hadi.
Defne, şu konuyu konuşmamız lazım. Yani ben Damla'yı işe aldım ama...
İlgilenmiyorum canım.
Defne! Defne! Defne ya bir dur ya.
Bırak.
Defne.
Sana bırak dedim.
Aşk, inadına aşk, her şeye rağmen, herkese.